<laughs> Biliyorum kızıyorsunuz bana içinizden.
Ay estağfurullah, ne demek?
Ee, evet, standartlar, belgeler olsun. Zaten e, heyecanla bu yasanın çıkmasını bekliyoruz hepimiz ki bir sistem oluşsun, bir düzene girsin diye.
Evet.
E, hali hazırda çünkü müşteri ile yatırımcı ile e, danışman veya komisyoncu arasında yapılan sözleşmelerin bir standardı yok.
Evet.
E, Oradaki rakamların gerçekle uzaktan yakından çoğu zaman bildiğimiz, duyduğumuz bir konu, e, ilgisi yok. Ancak bu aşamada danışmanın devreye girebilme şansı da yok. Çünkü çok fazla yatırımcı üzerinde veya müşteri üzerinde e, yetki sahibi olamıyorsunuz. Yasal herhangi bir sorumluluk altına giremediğinizden dolayı. Mevcut düzenleme ile bu sorumluluk danışmanlara da verileceğinden dolayı e, yatırımcısını bu konuda hem doğru yönlendirme şansına sahip olacak hem de bu konudaki doğruyu yaptırabilme hak ve yetkisine sahip olacak.
Evet. Hmm.
Söylemek istediğim şuydu.
Pardon.
Şimdi cebinde, çantasında standardı olacak, lisanslı olacak. O zaman her şey daha doğru olacak. Peki yapı değerleme şirketleri var, standartları var, lisansları var. İnşaatların başında ne kadar görüyoruz?
Yapı denetim şirketleri.
Evet.
Yapı denetim o, o ayrı bir şey tabii konu ama ben size başka bir şey örnek getireceğim. Katiyen karamsar konuşmuyorum. Yani bunlar çok güzel ve çok faydalı şeyler ama benim özellikle vurgulamaya çalıştığım şey şu. E, kağıt üzerindeki lisanslar veya bu standartlar uygulamaya dönüşmediği takdirde veya yanlış dönüştürüldüğünde yaptırımı olmadığı takdirde çok fazla işe yaramayacaktır.
Onu demek istiyorum ben de.
E, emlak e, sektöründeki e, arkadaşlar veya firmalar bana kızmasın ama evet Türkiye'de e, <laughs> bilmiyorum.
E, kimse de çok kızacaklar.
E, evet emlakçıların lisans şeyleri var. E, bunu kullanıyorlar. Şimdi ben size bir şey soracağım. Herhangi bir emlak portalına girin webde, e, web sitelerinde e, filanca e, bir yerdeki X adresteki X apartmanı, dairesi, köşkü, yalısı her neyse o. Bir bakın bakalım.
<laughs> Çok fazla kişinin portföyünde ve değişik rakamlarda.
İnanın bravo, on tane web'e, on tane portala girin. Onun da farklı şeydir, e, bulunur. Farklı fiyattan bulunur.
Hatta aynı kişinin portföyünde farklı rakamlarla da var.
E, o kadarına rastlamadım. Bir şey söyleyeceğim. E, bunların aslında mal sahibini e, göreceksiniz ki temsil etmeye, e, temsil edebilecek bir yetki belgeleri yoktur. Daha da komiği, mal sahibinin bunlardan hiç haberi yoktur. Yani biz bunları birebir yaşadık.
Maalesef.
Şimdi demin söylemeye çalıştığım şey işte, e, genelde oluyor evet.
Ki yalılarda çok yaşanıyor bu.
E, demin söylemeye çalıştığım şey bu. Evet, lisansları var. E, belli e, iyi niyetli bir takım kuruluşlardır bunlar. Ama günün pratiğinde işte nereye geliyoruz biliyor musunuz? O kısa vadeli, kısa dönem başarılar var ya, hedef o olmaması lazım. Bu koskocaman bir pazar. Buradaki her e, profile düzgün hizmet vermek lazım.
E, aynı zamanda ben sırf o kişilere hizmet vermekten bahsetmiyorum. Bu binalar da demin yalı dediğiniz için söylüyorum.
Evet.
Bu binalar da doğru şekilde pazarlanmayı hak ediyorlar. Kişiliği var. Yani bu e, Osmanlı'dan kalma mesela, yani o konuya pek girmek istemiyorum belki ama e, kimliği olan e, yalılar, e, yani gene kimse kusura bakmasın, o mahalledeki e, süpermarket e, sahibi tarafından da satılıyor, e, emlakçı tarafından da pazarlanmaya çalışıyor veya ne idüğü belirsiz, hiç bu konuyla ilgili olmayan birisileri de diyor.
Benim başıma geldi Arman Bey.
E, ve buna siz ilk başta da e, şey yapabiliyorsunuz, e, cidden inanabiliyorsunuz. Yetkisi var mı? Yok. E, o binayı tanıyor mu? Hayır, bilmiyor. Fiyat doğru mu? Hayır, değil. E, nasıl oluyor bu? Lisansı? Belki var.
Yok.
Belki var. E, onun için e, burada e, merkezi yönetimde bir disiplin oturtmak çok önemli. Ve bunu uygulamak çok önemli. Evet.
Çok zorlayacak uygularken sizleri diye düşünüyorum ben.
E, e, mutlaka zorlayacaktır ve zorluyor da. E, ama uzun vadeye baktığınız zaman bana göre olmazsa olmaz bu iş. Yani bir işi ya reçetesine göre düzgün yaparsınız veya yapmazsınız. Hele böyle bir işte, hele böyle dünyanın merkezi, merkezi demeyeyim de cenneti olan, hazinesi olan bir e, İstanbul şehrinde veya Türkiye'nin diğer şehirlerinde, ama tabii özellikle İstanbul bahsediyorum. Bu şehir bunu hak ediyor. Yani insanıyla da hak ediyor, binasıyla da hak ediyor. Ben öyle görüyorum.
Şimdi e, yasalaşırsa bu e, hizmet sektörü, lisanslama, lisans ücretleri, lisansların iptal yoluna gidilmesi, sigorta fonu oluşturulması, e, danışmanların ve komisyoncuların bu anlamda sorumluluk sahibi olmaları ve her türlü ücretlendirmenin yine e, tespit edilebilir, değerlendirilebilir mahiyette olması hem yatırım, e, gayrimenkul yatırım danışmanları için yatırım ve işletme maliyetini yükseltecek hem de elde edilen geliri düşürecek.
Evet. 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 Doğru.
Çünkü e, bir noktadan sonra zorunlu olarak bütün sözleşmeler damga vergilerinin ödenmesi e, durumunda kalınacak.
Tabii. Tabii, tabii.
E, gerçek bir ekonomiye dönecek, kayıt dışı ekonomiden çıkacak, gerçek bir ekonomiye dönüşecek.
Doğru. Doğru.
Dolayısıyla da e, burada elde edilen kazanç gerçekten yani, e, doğru anlamda vergilendirilecek. Bu e, gayrimenkul yatırım danışmanlığı şirketlerinin özellikle zorlanmasına ve mali açıdan sıkıntıya girmesine neden olacak mı?
Evet. Yani belki bir süre için bu geçiş döneminde evet olabilir. Yani eski alışkanlıklardan kurtulmak adına e, Bu yeni disipline geçmek adına ve uygulamak adına e, bir zorlanmalar olabilir, düşüşler olabilir. E, ama uzun dönemde e, bu işi ciddi ve dürüst yapan firmalar, ister emlak firması olsun, ister gayrimenkul yatırım danışmanlık firmaları olsun, değerleme firmaları olsun, bunlar uzun vadede kazanacaktır. Çünkü sizin en büyük e, bir ev, bir bina ne olursa olsun e, bilmediğiniz bir bir mefhum alıyorsunuz. En büyük e, destekçiniz e, profesyonel olarak hizmet alabileceğiniz kişilerdir. Günün, e, günün sonunda bu insanlara güvenmek zorundasınız.
Evet.
Ben şimdi demin sizin paragrafınızın arasında eğer e, uygun olursa bir şey söylemek istiyorum.
Evet.
Mesela e, İstanbul doksan dokuz ve iki bin senesinde depremler yaşadı. E, ciddi anlamda da
Siz, siz de bu depremden oldukça etkilendiniz.
<laughs> evet doğru. E, ama şöyle bir şey var.
Hadi gülümseyerek söylüyoruz bunu, izleyici yanlış anlayacak.
Siz
Depremden dolayı e, açılmış davanın halen devam ediyor olması nedeniyle gülümseyerek söyledim bildiğim kadarıyla.
Ha, şimdi o paranteze o zaman hemen şey yapayım. Yani işte bakın bizim ülkemizin farklı dinamikleri var diyorum ya, çok acı bir şey bu. Ee, bütün üniversite ve bilirkişilerce e, ispatlanmış bir imalat hatasından dolayı bin dokuz yüz doksan dokuz senesinde e, depremde oturulamaz hale gelen evet, bir, bir şey hala e, çözülmemiş durumdadır.
Bunu kısa geçelim, zamanımız az var çünkü.
Ben bunu formal e, bürokrasi açısından söylüyorum.
Maalesef öyle.
Ama ben e, başka bir şeye geleceğim. Siz bir ev alırken o ev depremde hasar görmüş müdür? Görmemiş midir? Görebilir mi? E, ruhsatına, pardon, inşaat e, projesine göre yapıldı mı? Doğru mu yapıldı? Malzeme doğru mu bu kullanıldı? Bunu bilemezsiniz. Altyapısı doğru mu bilemezsiniz.
Bunu siz bileceksiniz.
E, ben e, ben yani ben derken bizim sektördeki işte bu servisi verecek olan e, yatırım danışmanları veya yedi Emin Müessesesi gibi müesseseler var e, Batı'da.
Benim elime güç geçecek, yatırımcının eline güç geçecek artık.
Evet.
Yani ben gayrimenkul yatırım danışmanına hesap sorabileceğim bir anlamda.
E, doğru, doğru.
Değil mi?
O e, belli bir şekilde bu e, kontrol listesini e, layıkıyla kontrol edip sizden bunun karşılığında bir ücret alırsa o zaman herhangi bir aksi durumda da e, cezasına katlanmak durumunda.
Arman Bey, soracak çok fazla, konuşacak çok fazla şeyim var ama maalesef yine e, zamanımız kalmadı. Maalesef zamanı bir türlü yetiştiremiyoruz. Çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim.
Davetimizi kabul ettiğiniz için, nezaket gösterdiğiniz için bizi aydınlattınız.
Estağfurullah. Estağfurullah.
Efendim, bugünlük de programımız bu kadar. Önümüzdeki hafta yine çok önemli bir konu ve konuk ile beraber olacağız. Konuğumuz Sayın Murat Akdoğan önümüzdeki hafta. İyi günler efendim.